Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün elektrikli skuterların Apple'ını inceliyoruz. Yanımızda, arkamızda, karşımızda inokim oxo modeli var. Ama ilk önce sana şu makinenin bir yeteneklerini göstereyim. O yüzden şimdi kahveni aldıysan sana iyi seyirler diliyorum. Evet, güzel bir sinematikten sonra tekrar videoya hoş geldiniz. Şimdi neden Apple dedik arkadaşlar? inokim Oxo'nun sektörde birazcık yeri farklı. Bayağı bir kaliteli. Bir elektrikli cihaz dediğimizde aklımıza gelen ilk şey menzil. Menzili de sağlayan şey nedir? Batarya. Şu Inokim'lerin tümünde L G'nin özel olarak ürettiği Greenway teknolojili bataryalar, aküler mevcut. Bu Greenway teknolojisi nedir? Yüksek performans sunan bir batarya türü arkadaşlar. Yani kullanım ömrün uzun oluyor, akarı yok, kokarı yok, eskimez, uzun seneler düzgün bir şekilde kullanırsın. inokim Oxo'nun sana sunduğu menzil tam yüz on beş kilometre. Bir full şarjla yüz on beş kilometre yolculuk yapabiliyorsun. Bu yüz on beş kilometreyi tam görebilmen için bir ilk önce sakin ol, alır almaz göremeyeceksin. İlk önce bir ne yapman lazım abi? Senin bunu bir beş kere on kere şarj etmen lazım ki bataryanın B M S'si yani beyni sen bir beş on şarj ettikten sonra tamamen her şeyi hafızasına alıyor. He tamam diyor, bu cihaz böyle kullanılıyor. Sana tam menzili, tam performans sunuyor. Yani beş on şarjdan sonra satın aldıktan sonra yüz on beş kilometreleri zorlayabilirsin. Tabii ki yol şartları ve kilon çok büyük bir etken, oralara girmiyorum. Tesla'nın bile ne bileyim görüyoruz Instagram'da Uludağ'a gittiğinde bataryası kısalıyor. Bunlar da aynı şekilde birazcık böyle hava soğuk olduğunda tabii ki yüz on beş kilometrenin birazcık altına değerler alıyoruz. Bu gayet normal. inokim Oxo'nun ağırlığına gelelim. Şimdi ağırlık önemli bir konu. Şimdi ağırlıktan bahsedeceğim. Neden kaldırdım? Şundan kaldırdım. Arkadaşlar inokim Oxo'nun otuz dört kilo bir ağırlığı var. otuz dört kilo ağır gibi gelmedi size. Eğer sen bu kaliteyi ve bu menzili, bu rahat sürüş konforunu istiyorsan tamamen özel parçalar kullanıldığı için, kaliteli parçalar kullanıldığı için ve bataryanın da boyutu büyük olduğu için, yani sana yüz on beş kilometre menzil sunabilmesi için bunun tabii ki bir ağırlığa sahip olması lazım. otuz dört kilo da aslında çok kabul edilebilir. Gayet iyi bir ağırlık. Ağırlık demişken şimdi kullanıcılar için çok önemli bir özellik var. Bu scooter katlanıyor. Yani bir bagaja, bir yere rahatlıkla atabiliyorsun. Sana nasıl katlandığını göstereceğim. Çok önemli bir detay. Şimdi ilk önce burada hafif bir plastiği var, halkası var. Onu açıyorsun. Ondan sonra öndeki güvenlik mekanizmasını gevşetiyorsun ve ondan sonra son adım. Şuradaki kırmızıyı çektiğinde bak cihaz çok rahat bir şekilde katlanıyor. Şunu şu bir de böyle buraya çat diye oturttun. Sesi de duydun. Şimdi bunu alıp istediğin her yere girebilirsin abi. Rahat bir şekilde dolaşıp arabana oraya buraya atabilirsin. Şimdi bunu yerine koyalım. Mesela arabaya yol vereceksin. Sen bak çok doğal, doğal bir şey. <laughs> Arabaya yol vereceksin. Çok rahat bir şekilde çekebilirsin.
Tekrar yerine alıyoruz. Açarken de aynı şekilde buraya bastırıp birazcık bunu açıyorsun. Ondan sonra bunu şu kırmızıyı biraz aşağıda şöyle tam açıyorsun. Ondan sonra şuraya sıkıyorsun. Geliyorsun buradan halkanı tekrardan geçiriyorsun. Ön tarafı da sıkıyorsun. Abi hayırlı olsun, sürüşe hazırsın. Güzel. Buraya kadar her şey okey. Şimdi özellik bitmez Inokim'de. Şimdi orayı sıktım ve çok basit gibi gözüktü size ama şunda şöyle bir şey var. Güzel bir özellik var. Diğer skuterlarda bu gidondaki boşluk çok fazla rahatsız edici. Şangır şungur titriyor. Bak bunu da gördüğün gibi, bak şimdi sessiz olacağım. Bunda bir ses yok. Gayet ön taraf sağlam. Yani sürüşün konforunu etkileyen en önemli kısım güzel, düzgün. Şimdi diğer bir özellik. Inokim'lerde çok sevdiğim bir özellik. Abi izle. Bak şimdi. Şunu şöyle bir itiyoruz. Tasarıma bak ya. Bak Mercedes gibi ya. Ferrari gibi. Bak tek tek maşa biz motosikletçiyiz bilirsiniz. Motosikletlerde de tek maşa önemlidir. Bak abi böyle jantı görebildiğin, lastiği görebildiğin dümdüz bir tasarım seni karşılıyor. Aynı zamanda altında da hem önde hem arkada ışıklarımız var. Gece sürüşleri için önemli bir etken tabii ki bu olay. Inokim'in tasarımı bence çok iyi. Tasarım demişken bu arada iki bin yirmi iki yılında tasarım ödülü aldı arkadaşlar inokim, haberiniz olsun. Bu ışıklar da e, sensör, sensörlü, yani ışığa duyarlı. Gece böyle bizim belediyenin <laughs> ışıkları var ya <laughs> onlar gibi değil mi abi, öyle değil mi? E, akşam olduğunda kendi otomatik yanıyor. Ha, merak etme, manuelde alabiliyorsun. Manuelde açıp kapatabiliyorsun. Burada bir kornamız takılmış buraya. Yeterli, gayet yeterli. O kadar bahsettik menzili, osu busu. Burada önemli olan konu abi ben bununla ne kadar hızlı gidebilirim? Arkadaşlar sen bununla yolla tam altmış beş kilometre hızla seyredebiliyorsun. Bu hızı çok rahat bir şekilde alıyorsun. Ben böyle yüz kilo bir birey olmama rağmen çok rahat bir şekilde altmış beş altmış kilometreyle çıkıyorum. O konuda için rahat olsun. Peki bu hızlara çıkarken frenlemesi nasıl? Onu da merak ediyorsunuz. Allah. Ön ve arkada Inokim Oxo'da hidrolik disk fren var ve aynı zamanda elektronik A B S destekli bir fren sistemi var. Zaten yolda GoPro ile sürerken bunların hepsini size göstereceğim. Bir önemli konu da süspansiyon ama süspansiyonları şu anda anlatmayacağım. GoPro ile giderken, sürerken, gazlarken de anlatacak bir şeylerim kalsın. Onun dışında dış tasarımdan devam edersek bizi basit bir gidon karşılıyor. Çok tatlı bir L C D bir ekranımız var burada. Ufak. Burada işte vitesi görebildiğin, hızını görebildiğin, bataryanın ne kadar menzilin kaldı onu görebiliyorsun. Yani basit tatlı bir L C D var. Burada bizim ihtiyacımız olan tüm bilgileri görebiliyorsun. Şimdi geldik zurnanın <laughs> zırt dediği yere. Abi burada bir tane kırmızı tuş var. Bak şu anda görüyorsun. Bu kırmızı tuş riskli bir tuş. Bir kere bastığında Eco modunda, tamam mı? Eco modu nedir? Ön tekere yüzde otuz, arka tekere yüzde yetmiş güç veriyor. Sana minimal minimum bir sürüş sağlıyor. Rahat, konforlu. Ama diyorsun ki abi benim işte aciliyetim var. Benim bir yere yetişmem lazım. O zaman şu kırmızıya bastığında turbo moduna geçtiğinde inokim OXO sana diyor ki arkaya da o zaman işte B M W oluyor senin inokim, anladın mı? <laughs> O arkadan gelen B M W oluyor. Kaçmış? üç yirmi. Harbiden yüz yetmiş beygir oluyor scooter. Şaka bir yana. Ön ve arkada böyle ön ve arkada yüzde yüz güç sağladığı için de gerçekten çok ciddi hızlara anlık olarak ulaşabiliyorsun. İşte bunlara girmişken biraz da teknik verelim. Yani total motorların ürettiği elektrik gücü üç bin iki yüz watt arkadaşlar, pik gücü.
Ama bunu normal üç bin iki yüz wattla kıyaslama çünkü e, az evvel bahsettiğim Greenway teknolojisi olduğu için bunlar biraz daha psycho olaylar. Yani K T M gibi düşün. Nasıl K T M'in motorları böyle tek silindir çok güçlü ya. Bu inokim Oxo da birazcık öyle aslında. Aslında diğer şeyleri GoPro ile sürerken anlatacağım. Bir önemli konu da abi ben bunu aldığımda kışın ne yapacağım? Yağmurda çamurda diyorsan merak etme, scooter teknolojisinde inokim gerçekten bu konuyu birazcık aşmış. Çünkü şu anda sektördeki diğer cihazlara göre yağmur performansı, ıslaklık performansı en başarılı cihaz. Tabii ki bunu gidip tazikli suyla yıkama yani. <laughs> O birazcık sıkıntı yaratır ama kışın işte yağmur yağmış, kar suyu mar suyu var, merak etme. Gideceğin yere seni götürür. Çünkü gerekli sertifikalar var yağmurla ve e, su geçirmezlikle alakalı Inokim'de. Şimdi bu scooter'da scooter aldığın yer çok önemli, tamam mı? Yani niye önemli? Sen buna belli bir parayı veriyorsun ama bunun servis kısmı nasıl olacak? O konuda için rahat olsun. Bir araba geliyor, çarpmasın bize. O konuda için rahat olsun. Çünkü e-Scooter Turkey güvencesi var arkadaşlar. Arkasında çok köklü, çok düzgün. üç dört senedir bu işin içinde olan, Türkiye'de yer edinmiş, neredeyse top bir, top bire girmiş bir elektrikli scooter markası var. E-Scooter Turkey'de bilmiyorsan Instagram'ını şuraya bırakıyorum, bir bakarsın. Gerçekten kaliteli, güvenilir bir marka. Son, son gerçekten son arkadaşlar, cihazın ikinci eli aktif. Ya ben bunu alıp kime satacağım deme. Merak etme yani inokim gerçekten Türkiye'de bayağı bir artık adı duyulmaya başlıyor ve insanlar alıyor. İkinci el piyasası da aktif. O yüzden aldıktan bir sene sonra sıkıldım mesela. Sen model yükselteceksin. Bunu rahat bir şekilde satabilirsin. Onu da sana güvencesini veriyorum. Onun dışında bir de bu cihaz gerçekten Amerika'da çok popüler. Tüm ünlüler bunu kullanıyor. Ha, reklam mıdır nedir bilmiyorum <laughs> ama gerçekten tüm ünlülerin altından görüyoruz. İşte e, Sergio Ramos'u, Paris Hilton'u, kim daha bu basketçimiz? Bak Shaquille O'Neal dedi zaten <laughs> zenci, zenci abimizi değil mi? Boylu post, o da kullanıyor. Bayağı ünlülerde mevcut. Bence artık bunu alıp gazlayalım. Gazlayalım, güzel bir sürüş yapalım. Çünkü anlatabileceğim her şeyi anlattım size. Süspansiyonları, ona buna hızlanmasını bir de canlı olarak size GoPro ile göstermek istiyorum. Ben kaskımı takıp yavaştan yola çıkıp size güzel bir sürüş izletmek istiyorum. Hadi gelin beraber gazlayalım. Şimdi aksiyonlu bir sürüşe başladık. Şuradan bismillah deyip çok dik bir yokuş var. Hadi başlayalım. Bak hız alamadım neredeyse. Bu yokuş gerçekten İstanbul'da görebileceğimiz en dik Dragos'un yokuşlarından biri. Turbo moddayım şu anda ve yüz kilo bir birey olarak çıkmaya çalışıyorum. Hala şu anda hızı kesilmedi. Yaklaşık on üç on beş kilometrede çıkmaya devam ediyorum. Yokuş bitmeye başladığında da zaten iyice hız almaya başladı. Yokuşu da şöyle göstermem gerekirse gayet dik. Bayağı bir açısı vardır. Size birazcık hız yapayım. Keyifli bir sürüş olacak. Dragos'ta keyifli keyifli gezeceğiz sizle beraber. Bak otuz üç otuz beş kırka böyle aniden çıkıyor. Yokuş yukarı şu anda bir de kırk kilometreyle yolumuzu seyrediyoruz. Bayağı bir yokuş, GoPro'dan belli olmayabilir ama şu anda aktif bir şekilde devam ediyoruz. Köpek dizimizi ısırdı ama çok dert değil, birazcık kanıyor. Adalar manzarası var gördüğünüz gibi sağ tarafta. Çok güzel. Yokuş aşağı zaten makine bayağı hızlanıyor. Şu anda çok mola girdim. Çok hızlı bir şekilde gidiyorum ve köpek sürüsüyle karşı karşıyayım. Umarım havlamaz. Oh! Güzel. Güzel. Şöyle aradan derelerden kaçalım. Skuterla aradan dereden kaçmak gerçekten çok iyi oluyor. Bir fren testi anlık şekilde duruyoruz. Şimdi hadi gelin bir yokuş testi daha. Hız almadım yine, bak bayağı dik. Ki ben çok ağırım. Inokim'le on beş kilometre hızla, yani yokuşları on beşte çıkabiliyorsun ve gerçekten çok dik. Sana gösterebiliyor muyum bilmiyorum GoPro'dan ama gerçekten ciddi anlamda dik buralar arkadaşlar. Arabaların falan açısından anlayabilirsiniz zaten. Bak şöyle bir aşağı baktığımda bayağı bir yokuş çıkıyorum. Bu yokuşu da başarıyla tamamladık. Tabii bunun bir de maliyet kısmı var scooter'ın. Yani inokim oxo, yani bu elektrikli scooter sadece bir buçuk iki lira gibi bir fiyatı full şarj olup sana yüz kilometre menzil sunuyor ve Ö T V yok, M T V yok, yok Ocak Temmuz vergisi yok, Temmuz Aralık vergisi falan gibi saçma detaylar yok, plaka yok. Yani scooter'ı aldığında maddi olarak kafan gerçekten rahatlıyor abi. Scooter'ı alınca verdiğin paralar bitiyor. Başka bir yere vermiyorsun. Servis desen zaten bunlar çok kaliteli, bozulma, kırılma öyle bir şey yok. Kronik sorunu. Tek bir sadece belli bir kilometre yaptıktan sonra gidersin, şey yaparsın. Balatalarını değiştirsin. Başka bir sorun çıkmaz sana. Bak yokuş aşağı inerken sana frenlerini de göstereyim. Bak çok dik ama çok rahat durabiliyorum. Bu da bir fren testi olsun. Bu skuterla gezmek gerçekten keyifli. Biraz tehlikeli bir alet. Dikkat edeceksin. Gördüğünüz gibi kaskım, eldivenim tam. Sen lütfen sokakta sürerken dikkat et. Çok yüksek hızlara ulaşabiliyorsun. Şakası yok. Frenleri tabii ki falan çok güzel ama sen yine de dikkatli ol. Bak mesela karşımda adalar manzarası. Bak sana bir şey göstereceğim bak şimdi. Şuradan çıktık. Geldik. Oo! <laughs> Çok iyi. Hoşuma gidiyor. Bir fren. Abi ya. Olay bu ya. Bununla o kadar hızlı gezebiliyorsun ki her yeri, gerçekten inanılmaz ya. Ne motosiklet ne araba ya. Baksana ya. <laughs> Çok iyi be. Bir de şurada bir patinaj çekeriz sizle beraber. <laughs> Böyle bir güç yok ya. <laughs> Böyle bir güç yok. Vay vay vay. Çok iyi be. Olay bu be. Güzel. Süspansiyonlar güzel. Ön ve arkada zaten süspansiyon var. Çift süspansiyon. Atlıyorum, zıplıyorum, ses yok, görüyorsunuz. Tek elde rahat bir şekilde gidiyor. Süspansiyon güzel çünkü. Tabii tehlikeli yapmamak lazım ama gösteriyorum sana. Tek elde gidiyor. Hatta seninle bir şey deneyeceğim. Bak şimdi burası gerçekten çok dik bir yokuş, tamam mı? Makine durmuyor neredeyse. Yani duruyor da. Artı Allah. Artı çakıl makıl var, tamam mı? Buradan sıfır güçle çıkacağını ben hiç sanmıyorum. Ama çıkarsa büyük bir başarı. Vay be. Yemin ederim size çıkmayacak sanmıştım. Bak yemin ediyorum. Dedim ki buradan çıkmaz. Keşke denemeseydim. Harbiden çıktı ama. Ne kadar dik olduğunu anlıyorsunuzdur umarım. Harbiden bayağı dik. Ama başarılı bir şekilde çıktı. O Allah!
Selamünaleyküm. Kendinize çok iyi bakın. Inokim gerçekten bir canavar. Oxo'yu aldığında son model bir Mercedes almış gibisin böyle. Altında bir T N R çekmiş gibisin düşün. Bir Yamaha'sı, bir Honda'sı. E, nasıl diyeyim, böyle bir Mercedes'i, B M W'si. Keyifli, güzel. Seni yarı yolda bırakmaz, masraf çıkartmaz. Bir e-scooter'a gidip kahve mavi içip tanışmanızı öneririm. Bir bakın, bir sohbet edin. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.